Of, inanamıyorum. Şu halime bak. Merhaba.
Merhaba Kara Kedi. Ne oldu sana, bu halin ne?
İşte ben de onu merak ediyorum. Dönüştüğümden beri böyleyim.
İlginç. Gel otur bir şöyle bakalım.
Of, inanamıyorum. Kara kediyken benekli değişik bir şeye döndüm.
Kara Kedi, dur sakin ol. Önce inceleyelim.
Acıtmaz değil mi?
Yok, sanmıyorum Kara Kedi.
Oy.
Aa, çok ilginç. Kara Kedi, ben böyle bir şey hiç görmedim. Ama senin bir an önce normal haline dönmen gerekiyor. Bir de o halinle seni muayene edeceğim, tamam mı?
Ay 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 ay, olmaz. Ben dönüşemem öyle. Benim kimliğim gizli, saklamam gerek.
Merak etme, burada benim yanımdasın ve benden asla sır çıkmaz.
İyi, peki sen öyle diyorsan.
<laughs>
Ha, Tiki, senin burada ne işin var?
Aa, ben Tiki değilim. Plak ben.
Basbayağı sen Tiki'sin işte. Burada ne işin var?
Yo yo yo, hayır hayır, Plak ben. Dün gece bir peynir yedim, ondan sonra böyle oldum. Gerçi tadı da biraz tuhaftı ama.
Ne? Peynirin tadı tuhaf mıydı? Nasıl olur? Sana her zamanki peynirden aldım.
Bilmiyorum işte, bilmiyorum. Bu seferki kamember birazcık farklıydı.
Of, nasıl olur? Hiçbir şey anlamıyorum.
Tamam Adrian, sakin ol. Evinde güvenlik için gizli kamera vardır tahminen.
Evet var.
Şimdi senin sistemine bağlanıp dün geceye bakalım, ne dersin?
Ah, harika fikir. Hadi bakalım.
Ah evet. İşte burada.
Çok merak ettim, bakalım.
Bak. Ah, işte geldim. Oo, güzel güzel uyuyor. Sevgili Plak'ın kamember peyniri de buradaymış. Küçük bir değişiklik yapalım. <laughs> Böyle daha güzel oldu. Harika plan.
Ay, çok acıktım. Adrian uyuyor. Heh. Kamemberimi buraya bırakmış. Tadı biraz farklı. Ama çok acı.
Aa, Antibag.
Öyle görünüyor.
Peki ben eski halime nasıl dönüşeceğim?
Merak etme, bunun için bir formülüm var.
Ay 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 ay. Ben ilaç içmeyi hiç sevmem.
Ama ilaçlı değil, en sevdiğin şeyle, peynirle seni dönüştüreceğim.
Harika.
İşte burada.
Yam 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 yam.
Dur, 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 dur. Peynire bir şey eklemem gerekiyor. İşte burada. Bunun sayesinde vücudundaki bütün zehir gidecek. Ve işte artık peynirin hazır. Yiyebilirsin.
Ay, çok güzel. <laughs> Yam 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 yam.
Yam yam yam. <laughs> Ha, Plak dostum, sonunda dönüştün. İyi misin? Evet evet, iyiyim. Harika. Seda, her şey için sana çok teşekkür ederim. Bu arada sırrımız Harika.
güvende.
Hoşça kal.
Güle güle. Çocuklar, her zaman yediğiniz bir yiyeceğin tadı size farklı gelirse lütfen büyüklerinize söyleyin ve yemeye devam etmeyin, olur mu? Görüşürüz.